Herkese selam, ben Nihal. Bugün sizlere son günlerde benden yine en çok istek alan videolardan bir tanesini hazırladım. İlk iki videom gerçekten çok fazla izlendi ve etkilerini hala gelen yorumlardan okuyorum, görüyorum. İşinize yaramasına çok sevindim. Hızlı saç uzatma videosu hazırladım. Aynı zamanda işlem görmüş ve çok yıpranmış saçları kurtarabileceğimiz bir kürün de tarifini vereceğim. Hazırsanız başlıyoruz. Bence videoya başlamadan önce kağıdınızı kaleminizi yanınıza alın. Çünkü bir tarif vereceğim ve şu anda ben de uygulamalı olarak sizlere göstereceğim. Son günlerde kullandığım, özellikle böyle mevsim geçişlerinde kullanmayı tercih ettiğim en etkili saç bakım maskesinin tarifini vereceğim size. Bu maskeyle birlikte saçlarınızı, gerçekten bunu abartmıyorum, iki haftada altı santim uzatabiliyorsunuz. Belki daha fazla da uzar. Ben abartmamak için fazlasını söylemiyorum ama iki haftada altı santim saçlarınızın uzadığını göreceksiniz. Benim saçlarımın zaten ne kadar hızlı uzadığını biliyorsunuz. Sürekli böyle hızlı saç uzatma maskeleri, kürleri deniyorum. Ama her zaman hatırlatmaya devam edeceğim ve asla sıkılmayacağım bir şey de bol su içmeyi, sağlıklı beslenmeyi, sağlıklı yaşamayı unutmayın. Eğer ki siz çok az su içiyorsanız, dengeli ve sağlıklı beslenmiyorsanız, sağlıklı bir hayat geçirmiyorsanız ve bir sağlık probleminiz varsa benim bu anlattığım kürler hiçbir işe yaramayacaktır sizde. Öncelikli olarak hiçbir sağlık probleminiz olmadığından emin olun ve dengeli beslenmeye, bol da su içmeye özen gösterin. Mesela ben günde üç litre su içiyorum ve gerçekten sağlıklı besleniyorum. Bu tarz kürleri uyguladığım zaman da yüzde yüz etkili bir sonuç alıyorum. Şimdi malzemeleri göstereceğim size. Bugün bizim maskemiz için gereken malzemelerden en önemlisi Hindistan cevizi yağı, İkincisi de nane yağı. Bende bunlar vardı. O yüzden bunları kullanıyorum ama istediğiniz markanın Hindistan cevizi yağı, istediğiniz markanın da nane yağını kullanabilirsiniz. Marka hiç önemli değil. Markayla işimiz yok. Yeter ki ürünlerden bir tanesi Hindistan cevizi yağı, diğeri de nane yağı olsun. Şöyle bir tabak hazırladım yanıma. Hindistan cevizi yağından bir kaşık alıyoruz. Bizim için gerekli olan ve bu yağı eritmiyoruz. Zaten bu katı kıvamıyla uygulamamız gerekiyor. Tabağımın içine bir kaşık Hindistan cevizi yağımı koydum ve onun içine de böyle damlalıklı bir ambalajda nane yağım var. beş damla da nane yağı damlatacağım. Şimdi bu maskede nane yağı çok önemli. Çünkü kan dolaşımını hızlandırdığı için aynı zamanda saç dökülmelerini de engelleyecek. Şimdi bu iki yağı birbiriyle karıştırıyorum. Mis gibi de nane kokmaya başladı. Şöyle akışkan bir hal aldı maskemiz. Şimdi ben size maskenin uygulanışını da göstereceğim. Oldukça pratik. İsterseniz fırça yardımıyla, isterseniz şöyle benim gibi parmaklarınız yardımıyla özellikle saç derinize masaj yapan hareketlerle uyguluyorsunuz. Ve bu masaj yapan hareketleri beş dakika boyunca yapmanız gerekiyor ki hem dolaşımı hızlandırın hem de maskeyi iyice yedirmiş olun. Bu arada kepek probleminiz varsa, yani saç derinizde Kuruluk varsa düzenli maskeyi uyguladığınızda kepek probleminizden de kurtulmuş olacaksınız. Tüm saçınıza şöyle saçımın her yerine masaj yapan hareketlerle uyguluyorum ve saçlarınızın çok güzel bir şekilde parladığını da göreceksiniz. Saçlarınız çok fazla kuruduysa, yıprandıysa, işlem gördüyse, kestirmek istemiyorsanız, eğer ki saç uçlarınızın da iyi görünmesini istiyorsanız maskeyi mutlaka saç uçlarınıza da uygulayın. Şu anda ben de kuruyan saç uçlarımı uyguluyorum. Şu kısımlara daha çok uyguluyorum. Saçımı şöyle topuz yapacağım. Uç kısmı tekrar alıyorum. Saçın en çok yıpranan kısmı burası. Buralara tekrar uyguluyorum ve maskemi tamamen saçımı uyguladım. İşlem bu kadar. Aynı işlemleri bir sonraki gün tekrarlayın ve yine aynı şekilde sadece suyla saçlarınızı yıkayın. Asla şampuan kullanmayın, saç kremi kullanmayın. Sadece suyla durulamanız yeterli. Haftada üç kere yapmanız yeterli. Daha fazla yapmayın çünkü fazlası da zarar biliyorsunuz. Her şeyin fazlası da zarar. üç gün üst üste bu maskeyi uygulayabilirsiniz ya da iki gün üst üste uygulayıp bir gün ara verip sonrasında tekrar uygulama yapabilirsiniz. Oldukça yağlandıran bir maske. Eğer yağlı saçlıysanız bunu uyguladığınızda saçlarınız birazcık daha fazla yağlanacak ama saçlarınız hızlı bir şekilde uzayacak. iki haftada altı santim saçlarınızı uzatmak istiyorsanız, hiçbir sağlık probleminiz de yoksa, sağlıklı besleniyorsanız, bol su içiyorsanız bunun etkisini göreceksiniz. Ve masaj yapmayı asla unutmayın uyguladıktan sonra. Şimdi ben iki saat bekleteceğim. Sonrasında saçlarımı yıkayacağım. İsterseniz bütün gece saçlarınızı da bekletebiliyorsunuz. Son zamanlarda deneyip etkisini gördüğüm en etkili saç uzatma maskelerinden birisi bu. Eğer ki saç maskenizden arttıysa kalan maskeyi şöyle ellerinize, tırnak diplerinize de uygularsanız hem hijyen açısından yararlı olacak hem de tırnaklarınıza, ellerinize ekstra nem vermiş olacaksınız. Artan maskeyi de asla dökmeyin. Onu şöyle ellerinize de uygulayın ve bir süre bekletin. Bu maskeyi mutlaka akşam yapın ve çok hızlı sonuç almak istiyorsanız tüm gece boyunca saçlarınızda bekletin. beş dakika boyunca masaj yapmayı unutmayın. Ama fazla vaktiniz yoksa iki saat beklemeniz de yeterli. Saç bakım kürleri, saç bakım maskeleriyle ilgili tariflerim devam edecek. Bunu da deneyin ve lütfen sonuçları videonun altına yazın. Oldukça pratik, rahat kullanabileceğiniz bir maske. Ve videoların altına genelde şöyle sorular geliyor. Ben işte bu maskelerin tarifi, kullandığım malzemeleri söylediğim zaman onun yerine şu olur mu? Onun yerine başka bir malzeme kullansak olur mu? Bu maskede sadece Hindistan cevizi yağı ve nane yağı kullanmanız gerekiyor. Etkisini gerçekten almak istiyorsanız malzemeleri asla değiştirmeyin. Hazırladığınız maskeleri asla başka bir ürünle karıştırmayın. Böyle saf halde kullanmanız gerekiyor. Ve saçlarımı yıkayıp tekrar geldim. Saçlarım görüyorsunuz oldukça parlak. Sadece birazcık Söndüğünü hissediyorum. Ben zaten ne zaman Hindistan cevizi maskesi yapsam saçlarım birazcık sönüyor ama saçlarımı hızlı bir şekilde uzatacaksam, yıpranmalarını önleyeceksem bence değer. Yıkama sonrası da saçlarımın halini görüyorsunuz. Bence yıkama sonrasında bile şu anda saçlarımda hiçbir şekilde hiçbir işlem yok. Biliyorsunuz benim saçlarım zaten dümdüz ve parlaklığını görebiliyorsunuz sanırım. Hiçbir şekilde saç kremi kullanmadım, serum kullanmadım, şampuan dahi kullanmadım. Zaten şampuan, saç kremi kullanırsanız o maskenin birazcık etki alanını da daraltmış olursunuz. Sadece normal bir şekilde ılık suyla saçlarımı yıkadım, arındırdım ve sonrasında kurutup geldim karşınıza. Görüyorsunuz saçlarımın duruşunu. Maskeyi ilk uyguladığınız anda bile böyle şahane bir etki elde edebiliyorsunuz. Dilerseniz bu aşamada saç uçlarınıza ekstra her zaman kullandığınız serumdan bir miktar alıp saç uçlarınıza da uygulama yapabilirsiniz. Yıpranmanın etkilerini daha hızlı yok etmek için. Saçlarımın tek olumsuzluğu, maskeden sonraki tek olumsuzluğu bence birazcık sönmesi ama o da tolere edilmeyecek bir şey değil. Açıkçası saçlarım iki haftada altı santim uzayacaksa ve hızlı bir şekilde güzel görünecekse, sağlıklı görünecekse bence değer. O kısım hiç umurumda değil. Görüyorsunuz maske saçı inanılmaz parlatıyor. Çok sağlıklı gösteriyor. Bana diyorsunuz ya videolarda saçların böyle jilet gibi diye, işte o etkiyi bu maskeyi düzenli uygulayarak sağlayabilirsiniz. Maskeyi ertesi günde size aynen anlattığım şekilde uygularsanız ve sadece suyla durularsanız etkisini göreceksiniz. Düzenli kullanımda, yani iki haftada altı santim, en az altı santim saçlarınızın uzadığını göreceksiniz. Yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyorum. Hazır evdeyken rahat rahat uygulayabileceğiniz bir maske daha hazırladım size. Lütfen denemeye başlayın ve yorumlarınızı da gelip bana buraya yazın. Biliyorsunuz ben her çarşamba, cuma ve pazar günleri kanala yeni bir video yüklüyorum. Çarşamba ve cuma günleri saat on yedi otuzda, pazar günleri de saat on üçte yeni videom hemen burada yayında oluyor. Kanalıma abone olup bildirimlerimi açarsanız ve beni Instagram'dan da takip ederseniz, Instagram kullanıcı adımı da videonun altına sürekli ekliyorum. Ojem Rujum Rimelim. Instagram üzerinden de farklı videolar yüklüyorum. Onları görmüş olursunuz. Aynı zamanda hızlı bir şekilde haberleşmiş oluruz Instagram üzerinden de. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.